Gördüğünüz gibi yüz yirmi yedi elmasımız oldu arkadaşlar. Bedavadan bir de karakter aldık arkadaşlar. Burada hediye falan verdi arkadaşlar. Tamamı basalım. Tebrikler dedi arkadaşlar. Bir, e, ödüller falan da veriyor şu an. Tamam, bir daha basıyorum. Yeniden tamam basıyorum. Gördüğünüz gibi yüz yirmi yedi elmasımız aldı arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beş saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Şimdi efsane videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk olarak size açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bir link bırakacağım arkadaşlar. O linke tıklayınca karşınıza böyle bir site gelecek arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar buradan devam etmek için tıklaya bir kere basacaksınız. Bastıktan sonra burada karşınıza bir site geliyor. Buradan beş saniye bekliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunu diyeyim arkadaşlar, kanıtlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Videoyu ileri almayın lütfen, sonra olmadı yazmayın, yalan yazmayın arkadaşlar. Buradan linke gite bir kere basıyorsunuz arkadaşlar. beş saniye bekledikten sonra sonra telefonunuzda geri tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Linke gite basıyorsunuz, hemen geri tuşuna basıyorsunuz. Yeniden linke gite basıyorsunuz arkadaşlar. Burada bildirim izin ver engelle diye bir yer gelebilir arkadaşlar. Orada engelleye basın. Ee, sonra arkadaşlar burada ilk önce yukarıdaki abone ol butonuna bir kere basıyorsunuz. Yukarıdaki abone ol butonuna bastıktan sonra sizi YouTube'a atıyor. Evet arkadaşlar, benim kanalıma attı. Benim kanalıma attıktan sonra arkadaşlar abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra arkadaşlar bildirimleri açıyorsunuz. Like atıyorsunuz. Geri geliyorsunuz arkadaşlar. Bunları yapmak mecburi. Geri tuşuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar siteye yeniden gidiyorsunuz. Siteye geldikten sonra alttaki abone ol butonuna da bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar ikinci kanalıma atıyor. İkinci kanalıma attıktan sonra arkadaşlar abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra bildirimleri açıyorsunuz. Like atıyorsunuz. Geri geliyorsunuz arkadaşlar. Bunları yapmak mecburi dediğim gibi arkadaşlar. Ee, geri tuşuna basıyorsunuz. Geri tuşuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi Your Link diye bir kısım açıldı arkadaşlar. Ona bir kere basıyorsunuz ve e, burada böyle bir şey reklam çıkabilir arkadaşlar. Yukarıdaki çarpı butonuna bir kere basın. Sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir site geliyor. Buradan arkadaşlar bir mail hesabınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Doğru bir mail hesabı verin. Sonra arkadaşlar size e, kod atıyor. E, mesaj gelemez arkadaşlar yoksa. Burada ben bir tane mail hesabımı yazacağım arkadaşlar. Yazdıktan sonra arkadaşlar yeşil butona go yazan yere bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar Tıkladıktan sonra arkadaşlar siteye giriyor. İlk önce arkadaşlar size kanıtını göstereceğim. Verdiğine dair kanıtını göstereceğim. Yukarıda üç çizgi var. Ona bir kere basıyorsunuz. Bastıktan sonra Claim Prizes yazıyor arkadaşlar. Ona bir kere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hediye kutusu gibi bir şey var arkadaşlar. Ona bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada Google Play kodunu buluyorsunuz. yirmi beş dolar değerinde arkadaşlar. Şu an iki yüz T L yapıyor. Ee, eğer dolar arttıkça paranız da artıyor arkadaşlar. Mesela e, belki bir hafta sonra iki yüz on T L olabilir arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar bunu almak için üç bin yedi yüz elli puana ihtiyacınız var arkadaşlar. Ee, üç bin yedi yüz elli puan biriktikten sonra arkadaşlar buradan Claim Prizes yazısına basıyorsunuz arkadaşlar. Birazdan nasıl da puan biriklerini göstereceğim. Claim Prizes yazısına bastıktan sonra arkadaşlar yukarıda hata ver. Dedi ki puanınız yetmiyor arkadaşlar. Şu an benim iki bin beş yüz puanım var arkadaşlar. Ee, Eğer çok like gelirse arkadaşlar bu video nasıl hızlı bir şekilde puan toplarsınız onu göstereceğim. Ben Presence yazısına bastıktan sonra arkadaşlar yukarıdaki üç çizgiye basıyorsunuz arkadaşlar. Kod mailinize gelebilir arkadaşlar. Ee, gelmezse arkadaşlar yukarıdaki üç çizgiye basın. üç çizgiye bastıktan sonra account var arkadaşlar. Account'a basıyorsunuz. Burada Presence Claims yazıyor arkadaşlar. Ona bir kere basıyorsunuz. Bastıktan sonra buradan emailinize gönderebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bir hata olursa gelmezse mailinize. Sonra arkadaşlar burada email yazısına bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar kodu e, emailinize atıyor. Ben şimdi alacağım, göstereceğim arkadaşlar. Hatta Free Fire'de kullanmayı da göstereceğim. Evet arkadaşlar, mailimize kodumuz geldi. Kodumuz geldikten sonra arkadaşlar buradan kopyalıyorsunuz kodumuzu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, maile kodumuz geldi arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar e, Play Store'a giriyoruz. Evet dostlar, Play Store'a gir. Evet dostlar, yukarıdaki üç çizgiye basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar burada aşağıda kodu kullan kısmı var. Kodu kullan kısmına bir kere tıkladıktan sonra arkadaşlar uygulamanın verdiği, yani sitenin verdiği kodu buraya giriyorsunuz. Girdikten sonra kullana basıyorsunuz. Ben kullana bastım. Dedi ki bu kodu daha önce kullanmıştınız yazdı arkadaşlar. Ben bu kodu önceden kullandım. Şimdi de kanıtını göstereceğim arkadaşlar. Siz de böyle kodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. yirmi beş dolara sahip olabilirsiniz. üç yüz T L'ye yani. Sonra arkadaşlar geri geliyorsunuz. Ee, yeniden Play Store'a girelim. Ben yanlışlıkla çıktım arkadaşlar. Play Store'a girdikten sonra arkadaşlar ödeme yöntemleri var. Onun üstüne bir kere basıyoruz. Bakalım hesabımıza kod yatmış mı arkadaşlar? Yani yirmi beş dolar gör-, gelmiş mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Google Play bakiyesi yirmi beş dolar yazıyor arkadaşlar. Şimdi bu yirmi beş dolarla nasıl elmas alacaksınız Free Fire'da onu göstereceğim. Hemen Free Fire'e girip geliyorum arkadaşlar. Evet dostlar, Free Fire'e girdik. Gördüğünüz gibi yirmi yedi elmasımız var arkadaşlar. Elmasın üstüne bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada elmas satın alma bölümü geldi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi dolar yazıyor bende. Sizde T L olabilir arkadaşlar. Ben şu an Amerika'da göründüğüm için arkadaşlar dolar yazıyor bende hesabımda. Buradan arkadaşlar ben yüz elmas alacağım arkadaşlar. Yani bir dolarlık alacağım arkadaşlar. bir dolar şu an sekiz lira falan ediyor arkadaşlar. Bir kere tıkladıktan sonra arkadaşlar burada satın alma menüsü açılıyor. Gördüğünüz gibi burada Google Play bakiyesi yazıyor arkadaşlar. bir dolar. Şu an yirmi beş dolarım var arkadaşlar. Satın aldıktan sonra yirmi dört dolarım kalacak arkadaşlar. Satın ala bir kere basıyorsunuz arkadaşlar. Satın ala bir kere bastıktan sonra yeniden satın ala bir kere basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar burada arkadaşlar şifrenizi istiyor. Mailinizin şifresini istiyor. Ben şu an şifremi gireceğim. Girdikten sonra arkadaşlar doğrula yazısına bir kere basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra hesabımıza elmas yatacak. Şimdi göstereceğim. Doğrula yazısına bir kere tıklıyoruz. Şu an işleniyor diyor arkadaşlar. Burada ödeme başarılı oldu diyor arkadaşlar. Burada falan filan bir şeyler sorabilir arkadaşlar. Buradan hayır teşekkürler veya evet her zamana basabilirsiniz. Ben burada hayır teşekkürlere basıyorum. Tamama basıyorum. Ödeme başarılı oldu dedi arkadaşlar. Artı bir puan kazandık.
Şu an arkadaşlar biraz bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yüz yirmi yedi elmasımız oldu arkadaşlar. Bedavadan bir de karakter aldık arkadaşlar. Burada hediye falan verdi arkadaşlar. Tamamı basalım. Tebrikler dedi arkadaşlar. Bir, e, ödüller falan da veriyor şu an. Tamam, bir daha basıyorum. Yeniden tamam basıyorum. Gördüğünüz gibi yüz yirmi yedi elmasımızı aldı arkadaşlar. Ee, siz bu iki yüz T L'ye farklı şeyler de alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nasıl puan toplayacaksınız onu göstereceğim. Dostlar yeniden siteye geldik. Siteye geldikten sonra arkadaşlar size şimdi puan toplamayı göstereceğim arkadaşlar. Yukarıdaki yeniden üç çizgiye bir kere basıyorsunuz. Buradan arkadaşlar dashboard kısmı var. Dashboard kısmı arkadaşlar burada neler yaptığınızı gösteriyor. Mesela ben görevleri tamamlayarak beş yüz elli üç puan kazanmışım. Referanslarımda altı bin puan falan kazanmışım. Burada Google Play kodu aldığım için üç bin yedi yüz elli puan almış arkadaşlar burada bende. Burada bir şeyler yüzünde eksi beş puan kırmış arkadaşlar. Yeniden üç çizgiye basalım arkadaşlar. Buradan Earn Points yazıyor. Earn Points'e bir kere tıkladıktan sonra Offer Walls yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Offer Walls'a bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada görevler var. Mesela bu görevleri yapıyorsunuz. Ee, Add Gem diye bir yer var arkadaşlar. Ona tıklayınca size anketler falan soruyor arkadaşlar. Anketleri tamamlıyorsunuz. Ee, otuz puan, elli puan, yüz puan veriyor arkadaşlar. Böyle de hızlı puan toplayabilirsiniz. Ee, bunu diyeyim arkadaşlar, V P N ile girerseniz daha çok e, görevler çıkıyor arkadaşlar. Yeniden yukarıdaki üç çizgiye basalım. Bastıktan sonra burada survey diye bir yer çıktı arkadaşlar. Soru işareti. Buradan da gördüğünüz gibi burada da görevler var. Burada da you know surveys falan görevler var. Anketleri doldurma. Bunları da doldurarak puan kazanabilirsiniz. Sonra arkadaşlar burada video adresi, video izleyerek de puan kazanabilirsiniz. Mesela burada gördüğünüz gibi şeylere tıklayarak puan kazanabilirsiniz. Burada size zaten ne yapacağınızı söylüyor. Ee, eğer İngilizceniz yoksa arkadaşlar İngilizce Türkçeden çevirebilirsiniz. Burada arkadaşlar giveaways var. Giveaways'e tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada görevler var. Mesela Discord adresine katıl diyor, şu adresi yüz puan kazan diyor. Mesela öbür e, Discord adresine katıl seksen puan kazan diyor. on puan kazan, seksen puan kazan. Çok basit yani. Discord adresiniz varsa hızlı bir şekilde buradaki tüm görevleri yaparak puan toplayabilirsiniz. Ee, şimdi üç yüz yeniden basalım. Bastıktan sonra burada Dial Poll diye bir yer yazıyor arkadaşlar. Ona bir kere tıklıyorsunuz. Buraya da da beş puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada sallayın arkadaşlar. Buradaki bire basın, ikiye basın, üçe basın. üç tane soru soruyor zaten. Sonra arkadaşlar buraya bir şeyler yazın. Submit'e yazısına bir kere tıklayın. beş puan kazanın arkadaşlar. Yani çok basit. Her günlük yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi puanımız da geldi. Sesi duymuşsunuzdur. Bunları günlük yapıyorsunuz arkadaşlar. Yeniden üç çizgiye basalım. Bastıktan sonra arkadaşlar e, kupon kullanma var arkadaşlar. Buraya göstermeyeceğim size. Burada kuponlar var. Mesela bu puanlara girdikten sonra e, puan toplayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer çok like gelirse videoya bunları da gösterebilirim arkadaşlar. Mesela e, bin, mesela arkadaşlar burada beş puanlık kod var, elli puanlık kod var, elli puanlık sürekli kod yazarak da direkt bin iki yüz bin puana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunları videoda gösteririm arkadaşlar size yeni atacağım videoda.
Yeniden yukarıdaki üç çizgiye basalım. Bastıktan sonra arkadaşlar burada da referans linkiniz var. Ee, arkadaşlar çok hızlı bir şekilde puan kazanabilirsiniz. Mesela bu referans linkini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra arkadaşınıza gönderiyorsunuz. Arkadaşınız bu referans linkle uygulamaya kayıt olursa arkadaşınız üç puan kazanıyor arkadaşlar. Siz de üç puan kazanıyorsunuz. Böyle de daha hızlı puan biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Yeniden üç çizgiye bak basalım. Burada account var arkadaşlar. Burada hesap bilgileriniz var. Mesela settings'e tıklayalım. Bur- burayla fazla ilgilenmenize gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada password, hesabınıza şifre falan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hesabınızı silebilirsiniz. Burada Prize Claims var arkadaşlar. Burayı zaten size gösterdim. Burada da ödülleriniz gerekiyor arkadaşlar. Geçmişte ne aldığınız ödülleriniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle videoların devamını etmesini istiyorsanız arkadaşlar like tuşuna basmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere.